Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar çok fazla bir kalabalık yok gibi. İnşallah buradan sağ çıkarız. Çıkmazsak zaten lobideyiz. Boğazım bayağı bir ağrıyor. İnşallah sesim kötü gelmiyordur. AC diyor. AC demiyor kardeşim. Geliyor.
I got supplies.
Geliyor. Gelmiyor. Tamam, Poyraz'ı da hallettik. Şu botu da halletmemiz lazım. Tamam. Şu M4'ü aldık mı? Abi biz onu bırakmayacağım. Bir dakika, şu vektörün mermisini de aldım. Ulan bu 2x'i hiç sevmiyorum. Şunu bir iptal edemedim ya. Her zaman bana denk geliyor ya. 2x seven var mı arkadaşlar ya? Bu soruyu kaç sefer sormuşumdur. Ama daha 2x'i seven mi daha çok? Yoksa sevmeyen mi daha çok? Çözemedim lan. Oyuna bak. Botu soluma ışınladı. Vay arkadaş. Ana. Hüseyin'e bak. Ölümü bekliyor kardeşim benim ya. Kim baydı acaba bunu? Arkadaşlar burada hala adam var mı acaba? Şu an anlayamadım. Şöyle adamın intikamını kabul ettim. Gelsinler bakalım. Bir dakika. Galiba nereden de gördüm. Tamam. Kardeşim ölsene. Abi harbiden hasar düşmüş ya. Dünkü videoda da söyledim. Bu videoda da söyleyeceğim. Hasarlar düşmüş. Şu oyuna bir hasar şeyi getirin. Neydi o? Hasar arttırıcı. Heh. Varsa öyle bir hap, ilaç. AMR güzel oldu. Arkadaşlar bu arada 13.000 abone olduk. Adamsınız be. Kaç gündür var ya. Ağzımız, dilimiz, damağımız kurudu. 13.000 olacağız, 13.000 olacağız diye. En sonunda olduk arkadaşlar. O zaman bir hayırlı olsun alır mıyız? Bence alırız. Şimdi hedef 14.000, sonra 15.000 derken 20.000'e doğru gideceğiz. Oradan da hemen 50.000 atlamamız lazım. O yüzden destekleriniz çok önemli arkadaşlar. Ulan şu ağrı kesici bir basamadım. Şimdi şu sola bir adam koşmuştu. Bak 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 bak. Markete geliyor. Ah be. Ayağın gözükmeyecek mi? Abi onun ayağını görürüz bir dakika. Buradan görürüz. Aynen. Gözüküyor.
Ulan Miraç ne hayallerle o loot'a gitti be. Markete loot ne? Arkadaşlar Miraç'ı lootlamayacağım. Yani belki canlanma kartı vardır. Gelir kendi loot'unu yapar abi. Kıyamadım ya valla. Şimdi çok haksızlık var biliyorsunuz mu? Oo, adam kancalı yukarı çıkmaya çalışıyor. Hadi bir daha çalış. Hadi. Nereye gitti? Göstermiyor ki abi ya. Ah gördüm lan, bir dakika. Hop. Tamam. Bir şeyler yapmaya çalışıyordu ama anlamadım. Amacına ulaştı abi. Lobiye dönmek istiyormuş. Bak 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 bak. Yukarı çıkıyor, dur. Şöyle ona bir sürpriz yapalım. Kardeşim. Selamünaleyküm. Hadi bakayım. Victor Reis. Adama hiç beklemedi bir sürpriz yaptık. Allah. Ulan klavyem takılı kaldı. Düşünsenize kapıyı açıyorsunuz. Karşınızda kabin memuru gibi bir adam çıkıyor. Arkadaşlar bu arada 2-3 gündür boğazım harbiden çok kötü. Yani nasıl yapsak bilmiyorum ya. Sizce boğaza ne iyi gelir? Böyle iltihap var galiba. Lan. Gördüm. Ana. Abi elim ayağım titredi. Bak adam nasıl vurduysa. Böyle tehlikeli adamlardan korkuyorum abi. İnşallah bu adamın canlanma kartı yoktur. Bayağı riskli birisine benziyor çünkü. Arkadaşı yok galiba. Şuraya zondan bir çıkalım. Arkadaşlar bu boğaz ağrısına ne iyi gelir ya. Böyle ağrı değil de konuşurken bile var ya şu an bayağı bir zorlanıyorum abi. Kötü bir şey yoktur umarım. Aramızda belki doktorlar vardır. Şöyle yorumlarda belirtirseniz güzel olur. Bilmiyorum, bayağı bir sıkıntı yaşamaya başladım boğaz konusunda. Abi buraya gelen illaki olmuştur. Aa var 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 var. Lan dur lan dur. Adamın önüne düşüyorum. Nereye gitti? Gördüm. Bak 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 bak. Tam şu önümde pusuyor arkadaşlar. Muhtemelen o da beni biliyor. Lan bilmiyormuş. Neyse öğrendi, sıkıntı yok. Bir tane de altımda var.
Eğer merdiven pususu yaptıysa şuradan vurabiliriz. Aynen. <laughs> Ah be Serhat be. Abi şöyle merdiven pususu yaptığınız zaman yukarıdaki adam sizi çok rahat vuruyor. O yüzden böyle tehlikeli şeyler yapmayın arkadaşlar. Serhat örnek bir vatandaş değil. Bilginiz olsun, Serhat'ı örnek almayın. Serhat kendisini bitirdi. Ah be Serhat be. Ama biz örnek vatandaşız arkadaşlar. Merdiven pususu yapan adama tabii ki de benim uyguladığım tarifeyi uygulayabilirsiniz. Alandayız, güzel. Şu an alana baktım ama fişeği buradan atmayız arkadaşlar ya. Şöyle direkt fişeğimi aldım. 64 liram var. Yani bunu da artık zor zamanlarda kullanırız bence. Yeleği normalde alırdım ama zaten fişek atacağız, ne gerek var. Abi burası güzel. İnşallah boştur burası. Tamam. Erangel'ın göbeğinde güzel bir fişek attık. Bu arada ileride de fişek vardı. Aynen. Fişeğimizi alır oraya gideriz de önce şuraya bir kontrol edeceğim. Hop yok. Bak abi bak, en korktuğum yer şu balkonu. Tamam, burada temiz. Hayır. Lan. Drop inmeyince ben drop'u açayım dedim de abi. Lan insan AVM verir ya. AMR ile bu oyun geçmiyor arkadaşlar. Vallahi şu silahlar arasında büyük kapışma var. Ama bence AVM kazanır herhalde bu kapışmayı. Oo, bu ne lan, nasıl kasıyor? Oo, hem drop hem fişek var. Lan.
Their vehicle is smoking.
Sonra? Kardeşim senin aslan ölümsüz herhalde. Yalnız bunda AMR gibi bir şey vardı. Aynen. Ulan adam vururken gördüm. Yalnız bir dakika lan, mermi almadık mı biz? Aa, 5'e 13 ne ya? Lan şöyle 5'e 20 olsaydı keyfimiz yerine gelirdi de. Neyse. Bu da idare eder arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Bak bak bak. Lan. Birol. Birol ne yapayım Birol? Yalnız buraya yaklaşınca bir dikkat dedi arkadaşlar. Aa, tehlike var. Tehlikenin doğru adresi Diewro kardeşim. Tehlike gitti. Ne alaka? Aa, gördüm. Bir dakika. Ona yetişmem lazım. Bekle bekle bekle. Tamam, burası iyi abi. Hop. Oo. Adamın refleksler çalışıyor. Lan bu ağaç mıydı o? Hadi bakayım. Lan lan. Oha. Oha. O ne? Adam iki tane vurdu lan. O nereden çıktı ya? Vay arkadaş. Ulan şu bini alınca ben böyle vuramıyorum. Adam nasıl iki tane vuruyor anlamıyorum ki. Tam kafasına ineceğim. Hayır hayır hayır, çatıya iniyorum. Aa, yukarı giriyor. <laughs> Oğlum adam niye sağa ateş etti? Ana. Ben ateş edince galiba burada pusuyorum sandı arkadaşlar da. İşte hayal. Hayal dünyasında geziyor kardeşimiz. Neyse, burada başka biri yok herhalde. Allah'tan araba varmış. Aa, buggy de var. Güzel. Abi Uaz mı buggy mi? Hadi bakayım. Büyük kapışma. Benim tercihim her zaman buggy'den yana. Niye diye sorarsanız. Abi buggy'nin benzini bitmiyor. Ve daha atik. Lan. Ay bir dakika. Hayır. <laughs> Miraç, Miraç. Ah kardeşim. Lan. Hayır adam var. Hayır. Oğlum adamla çarpışan araba oynadım ya. <laughs> Ah be Miraç be. Ne çektin benden be. Şunlara baksana abi, nasıl bakıyorlar. Hiç göstermeyeceğim. Bu beni vuran minili olabilir arkadaşlar. Eğer AMR'yi aldıysa böyle bakarsan tabii ki de vururum. Rushlasak güzel olur bence, dur. Arkadaki saman alıp bombalayacağım arkadaşlar. Henüz aklıma bundan başka bir taktik gelmedi. En mantıklı taktik bu diye düşünüyorum.
Tamam, güzel. Kardeş. Kargonu getirdim. Tamam, güzel. Dehşet Synox. Dehşet bombaya dehşet Synox aldık. Kardeşim öncelikle benim yaptığım gibi sisi kullanmanız lazımdı. Ama bunu yapmadığınız için maalesef. Şu an lobide çay içiyor olmanız gerekiyor.
I got supplies.
Şu Groza'yı bir alayım ben. Arkadaşlar, eğer bir yerde kaldıysanız siz kesinlikle hayat kurtarır. Ya da loot yapacaksanız yine siz hayat kurtarır. Ya bu sisi oyuna boşa koymamışlar, anlatabiliyor muyum? Bazıları sadece bomba alıyor. Yani sis hiçbir işe yaramıyormuş gibi sisi alan yok. O arkadaşlara sesleniyorum. Artık sisi hayatınızın bir parçası yapın. Lütfen. Abi ben adamı çatıda gördüğüm gibi oldu ama. Aa, aşağıda. Bir kişi daha var. Oo, güzel. Bir dakika. Abi sağdan da sıktılar ama. Ha? Ya engineer. Kardeşim bu kadar ezber oynanmaz ya. Ateş ettiğim gibi sağa sola sıkıyor. Neyse, başka kişi yok herhalde. Şurada drop var. Bir dakika. Ya arkadaş. Challenge yaparız. Groza Broza MK MK bir şey vermez. Full AVM AMR verir. Ulan ihtiyacımız var, bu sefer de vermiyor. Seni de gördüm. Seni de gördüm reis. Nereye gitti lan o? Bir dakika, şu pencereden görürüz abi. Allah, yanlış ateş ettim. Geliyor. O ne lan? İlk mermilerim hiçbiri işlemedi ha. Her zaman söylüyorum, bu oyun bozuk. Arkadaş olaya bak. Bir an ölmeyecek sandım he. Aa, yılana bak. Adamın nasıl yattığını gördünüz mü? Bir dakika, şurada daha net görürüz.
Tamam. Sanki bir kişi daha vardı orada ama. Şöyle biraz yaklaşacağım oraya. Sanki bir kişi daha vardı lan. Oha öldüm. Lan dur. Abi yamyam gibi sıkıyorlar. Lan dur lan. Bir tane gelse var ya kafama. Direkt lobideydim ha. İnşallah şu tepe gelmez abi. Bunlar rushlıyor mu acaba ya? Allah'tan aslanımız var. Direkt şu tepeyi alacağım. Abi insan gibi sıkmadı adamlar ya. Ulan kaç senedir oynuyorum böyle sprey yemedim ha. Aa, geliyor. Hatta geliyorlar. Ah be. Ulan tehlikeli olan adam bu kesin ha. Diğeri biraz tehlikesiz gibiydi. Kardeş, senin tehliken bomba patlayana kadar. Aa, arka geldi. Hayır. Kaç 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 kaç. Lan dur lan. Lan durun lan.
Our vehicle is smoking.
Ah be. Abi arka nasıl geldi ya? Bunlar muhtemelen aynı takım. Mitoz bölünmeyle parçalamışlar. Aa, farklıymış lan. Abi nasıl ölmüyor? Ulan bu bak. Pochinki'de canımı bir bırakan adam ha. M7 mi ne? Bu adama dikkat etmemiz lazım. Vallahi tehlikeli birine benziyor. MGS'de var. Hadi ver şu alanı. Adama verdi. Yani 20 metre uzaktayız. Bence tam rushlama vakti şu an. Hemen vurmasak mı ya? Biraz uğraşsak nasıl olur? Bir dakika, hemen vurmayacağım. Oğlum bak vurmayacağız dedik, kaşınma ha. Adama bak. Yarım saattir MG'le sıkıyor ya. Al bakayım şunu.
Arkadaşlar aklımda çok güzel bir taktik var. Adamın yanına aslanla gidip aslanı patlattıracağım ve kendisini öldürteceğim. Aslanı patlatırsa ölüyor. Abi yaklaştırmaz ki, adamda MG var ya. Ben gidene kadar patlatır. Bekle, yapabilirsem yapacağım. Geliyorum lan. Geliyorum lan. Kaçma. Hayır. Hadi hadi yaparım yaparım. Tamam oldu.
Our vehicle is smoking.
Tamam hadi iki tane daha vur. Vur vur vur. Lan niye vurmuyorsun? Abi adama bak ya. Oğlum zıplamıyorum lan. Aa lan aslana bindi. Manyak. Allah. Ana ölmedi lan. Yakın değildi herhalde. Ah be. Arkadaşlar taktiği uyguladıydık ama. <laughs> Adam AMR attı manyak ya.
We're the best.
Neyse. Mermisi de varmış zaten. Niye vurmadı bilmiyorum. Evet arkadaşlar, 27 kill 3693 hasarla çok güzel maçtı. Abi normalde biraz bağırıyorum bu hani bitiriş bölümünde ama ya şu an bağıramıyorum. Boğazım çok kötü. Konuşurken bile acayip zorlanıyorum. Sanki boğazım yırtılacakmış gibi, böyle kanayacakmış gibi hissediyorum. O yüzden arkadaşlar kusura bakmayın. Bu arada size çok teşekkür ediyorum. 13.000 abone olduk. Cansınız, iyi ki varsınız abi. İnşallah beraber daha güzel yerlere geleceğimize eminim. Yani ben pes etmeyeceğim. Bu yolda hızla devam edeceğim. Elimden geleni ardına koymayacağım. Bilginiz olsun. Abone olan, yorum yapan, like atan herkese çok teşekkürler. Yorumlarınız benim için çok kıymetli arkadaşlar. Ve yorum, like çok önemli. Çünkü videolar öne çıkıyor. Daha çok kişiye erişmemizi sağlıyor. O yüzden bunları eksik tutmayalım. Kendinize dikkat edin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.